Merhaba arkadaşlar. Sevalin Boncuklu İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere doksan santimlik lacivert yazmaya tek sırada oluşan çıtı pıtı zarif bir modelle geldim. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz diyorum. Evet ve de hemen modelimin yapımına başlıyorum. Evet, modelim ve zürafamı aynı anda ilerleteceğim hanımlar. Bu kez modelimi zürafa üzerine yapmıyorum. İpimi sabitleyerek modelime başlıyorum. Bir zürafa yapıyorum. Zürafamın içerisine tekrar dönüyorum. Buraya ufak bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içerisine tekrar batıyorum. Zürafama inerek buraya bir kanat oluşturuyorum. Aynı şekilde tekrar bir adet daha kanat oluşturuyorum hanımlar. Kanatlarımı oluşturdum. Hemen aşağıya iniyorum. Zürafalarımı yaparak ilerliyorum hanımlar. Ara olarak üç zürafa boşluk bırakacağım. Dördüncü zürafayı da yapıp tekrar içine batacağım. Şöyle dört adet zürafa yaptım. Tekrar dördüncü zürafama dönüyorum. Buraya bir adet kirpiğimi oluşturuyorum. Kirpiğimin içerisine batıyorum. Bir adet boncuk takıyorum. Bir adet boncuğumu bir önceki kirpiğime dönerek sabitliyorum.
Şu şekilde sabitledim. Şimdi beş adet boncuk takıyorum. beş adet boncuğumu hemen alttaki bir adet boncuğumun sağ kısmına batarak sabitliyorum. Sabitlerken çok sıkı sabitlemeyeceğim hanımlar. Aralara işlem uyguladığım için boncukları şöyle bir tık serbest bıraktım. Buradan tekrar alttaki boncuğun içerisinden karşı kısma geçiyorum. Hemen ilk boncuğun sol tarafına ipimi sabitliyorum. Şu şekilde ipimi sabitledim. Şimdi bir adet boncuk takıyorum. Boncuğumu taktım. Hemen ilk boncuğumun sağ kısmına batarak boncuğumu sabitliyorum. Tekrar bir boncuk takıyorum. Bu şekilde her bir boncuğun üzerine birer adet boncuk takarak motifimi ilerletiyorum hanımlar. Bakın boncuğumu taktım. Diğer boncuğumun üzerine sabitliyorum. Tekrar boncuk takıyorum. Devam ediyorum. Aynı şekilde sıradaki boncuğumun üzerine bir adet boncuk takıyorum. Instagram'da bir takipçim yapımını sormuştu. Gerçekten zarif bir model hanımlar. Daha öncesinde de denediğim bir model. Fakat yapımına artık erişemediğimiz için tekrar sizler için çekmeye karar verdim. Evet, son boncuğumu da hemen son kısma sabitliyorum. Sonuncusunu da sabitledim hanımlar. Buradan direkt aşağıya da inebilirsiniz. Bu şekilde ben öyle inmiyorum. Şuraya bir düğüm atıyorum. Böyle daha dengeli durduğunu düşündüğüm için bu şekilde yapıyorum. Bakın hemen şu kısma, kanadımın tepe noktasına, şuraya ipimi sabitliyorum. Buradan aşağıdaki gözeneğime iniyorum. Direkt deneyebilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizlerin el alışkanlığına kalmış. Şöyle ilk motifim oluştu hanımlar. Şimdi ara kısmı da göstereceğim. Buraya hemen tekrar bir kanat oluşturuyoruz.
Sade yazmalarınızda da gene çok hoş duracak bir model. Böyle küçük yazmalarda da zaten çıtı pıtı modeller çok yakışıyor hanımlar. Buraya kanadımı oluşturdum. Şimdi dört adet zürafamı yapıyorum. Zürafalarımı oluşturdum. Son zürafamın içerisine dönüyorum. Buraya bir adet kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içerisine batıyorum. Bakın buradan boş olarak bir önceki kirpiğin içerisine şöyle dönerek şuraya hafif bir köprü oluşturuyorum. Şöyle köprümü oluşturdum. Tekrar köprünün içerisine batarak buraya bir kirpik oluşturuyorum. Kirpiğimin içerisine batıyorum. Tekrar köprünün üzerine inerek buraya kanadımı oluşturuyorum. Bir adet daha kanat oluşturuyorum. Hemen burada oluşturduğum köprünün üzerine. Bu şekilde kanatlarımı oluşturdum hanımlar. Tekrar aşağıdaki zürafama iniyorum. Gördüğünüz gibi bir boncuklu bir sade motifimiz olacak. Ara kısımlarda da bunu kullanacağım. Tekrar kanadımı oluşturacağım. Aynı şekilde ilerleyip boncuklu motifimle devam edeceğim hanımlar. O bağlama noktasını göstereceğim. Sonrasını kendim ilerleteceğim. Zürafalarımı yapıyorum. Zürafalarımı yaptım. İçerisine döndüm. Buraya hemen bir kirpik yapıyorum.
Kirpiğin içerisine batıyorum. Bir adet boncuk takıyorum. Boncuklu olarak bir önceki kirpiğime dönüyorum. Artık başlangıçta başladığımız gibi hanımlar motifimi oluşturacağım. beş adet boncuk takıyorum. beş adet boncuğumu hemen alttaki tek boncuğun sağ kısmına sabitliyorum. Sabitlerken ne gevşek bırakıyorum ne de çok sıkıyorum hanımlar. Üzerine işlem uyguladığımız için hafif bir esneklik payı bırakmış oluyorum yukarı kısımda. Buradan tekrar karşıya geçerek ipimi sabitliyorum ve de her bir boncuğun üzerine tekrar boncuklar dizerek devam ediyorum. Videoyu uzatmamak adına şimdi modelimi kendim devam ettireceğim. Son görüntüsüyle tekrar karşınızda olacağım. Evet, modelimi biraz daha ilerlettim hanımlar. Şöyle oldukça zarif bir model. Dolu dolu boncuklu da bir model. Kendisi de dolu dolu bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.